Gelince hemen hatırladım.
O güne dair hiçbir şey unutmadım ben.
Peki söyle bakalım o zaman. Biz o gün ne yemiştik?
Çok kolay. Soğuk sandviç, meyve suyu, bir de
Bak gördüm işte, hatırlamıyorsun Zeynep.
kakaolu kek tabii ki.
Tamam. Bekle o zaman.
Aa, o ne şimdi?
Ta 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 tam.
Aa, Selim inanmıyorum, her şey o günkü gibi.
Hadi gel o zaman şurada oturup yiyelim.
Ah, ayağımı burktum.
Zeynep ne oldu?
Madem her şeyi o güne göre yapıyoruz, bu da benden olsun.
Demek ayağını burktun. Gel bakayım sen şöyle.
Selim ne yapıyorsun?
Bırak.
Dur!
Ya ne diyoruz?
Ya Selim! Ya indir!